Merhabalar YouTube ailem, nasılsınız? Ben Demet Tanış, Demet'in Tarot Dünyası'na hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kusura bakmayın, ben bir gün ara verdim. Biraz rahatsızdım malum. Nasılsınız? Bugünkü açılım Filiz Hanım diye bir hanımefendi takipçim demiş ki ilişkisi olup da duygularını söyleyemeyen, hani seviyor mu? Bana karşı hisleri var mı? Hani ilişkisi olup ama duygularını söyleyemeyen. Ben de tabii ki dedim, neden olmasın? Şimdi Filiz Hanım için tabii ki kolektif açılım, genel açılım, zaman zamana açılımlarım biliyorsunuz. Ne zaman seyredersiniz. Ayrıca özel açılımlar için Instagram'da özele girip hani DM'den benden randevu oluşturabilirsiniz. Hadi bakalım. İlişkisi alıp da duygularını saklayan, söyleyemeyen. Seviyor mu? Gerçekten seviyor mu? Hislerini. Tabii ki. Önce zihninden başlayalım o kişinin. Aklımızdaki kişi, genel açılım unutmayın. Kolektif açılım. Zaman zamana ne zaman denk gelirsiniz. Böyle bana talep edince benim çok hoşuma gidiyor. Hani istek olunca çok hoşuma gidiyor benim. Ben de elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani isteklerinizi yapmaya çalışıyorum. Mumumuzu yakalım arkadaşlar. Kötü enerjiyi alsın. Şimdi masa örtüsü olmayınca arkadaşlar biraz zorlanıyorum tabii ki.
Tamam. <clears throat> Şimdi arkadaşlarım ilk önce <clears throat> aklınızdaki kişinin bir üçüncü şahıs olabilir. Yani evli olabilir. Ne bileyim yani bağlı olduğu bir başka bayan olabilir mecburiyetten. Yalnız bu kişi sizinle bir iletişime geçmek istiyor arkadaşlar. Ama bazı konularda tereddüt düşünüyor. Aslında sizinle ilgili bir planları, programları var. Yani sizinle iletişim olmak, belki uzaktasınız eğer ilişkiniz vardır ama uzaktasınızdır. Bir telefon veya online sisteminden görüntülü arama. Eğer yakındaysanız veya yani aynı evde olup da iletişim yoksa yani sizinle bir iletişime geçmek istiyor arkadaşlar. Sizi seviyor mu? Evet. Yani sizi gerçekten seviyor. Fakat arkadaşlarım bakın şöyle göstereyim ben. Aranızda bir üçüncü kişi var arkadaşlar. Yani üçüncü bir kişi var. Ama annesi, ablası, teyzesi, akrabası, sevgilisi, yani başka bir bayan olabilir, eşi olabilir. Yalnız sizinle <clears throat> yani şimdiki duruma baktığım zaman bu insan üçlü bir durumun içinde arkadaşlar. Yani iş olabilir, iş, siz ve bir başka kişi, iş, annesi ve sizin aranızda gibi bir artık senaryo size ait. Fakat zihnindeki geleceğe baktığım zaman sizinle ilgili bir yani tohumlarını ekmiş arkadaşlar. Sizinle ilgili hani sizi seviyor mu? Gerçekten duyguları var mı? Evet arkadaşlar bakın sizinle ilgili tohumlarını ekmiş yani. Fakat kalbine geldiğim zaman arkadaşlar bu insan bir şeyleri düşünüyor. Demin de dedim yani sizinle ilgili düşünceleri var arkadaşlar. Yani bir şeyleri mahkeme yapıyor. Yani eğer belki bu insanın bir başka insandan eğer bir evlilik yapmışsa, çocuğu varsa veya sizin bir çocuğunuz varsa dediğim gibi senaryo size ait düşünüyor. Bir şeyleri düşünüyor arkadaşlar. Yalnız bir şeyleri düşünüyor fakat biraz olumsuz düşünüyor arkadaşlar. Yani hani olumsuz derken şöyle diyeyim yani artık bir şeyleri bitirip bir yeni bir başlangıç olabilir sizinle ilgili. Artık dediğim gibi senaryo size ait, hikaye size ait. Yani bir şeyleri düşünüyor. Fakat yanında bakın arkadaşlar sizinle bir iletişime girecek. Öyle veya böyle bu insan biraz iletişime girecek. Belki umduğunuz gibi bir iletişim olmayabilir arkadaşlar. Çünkü bu insana bağlı olduğu birileri var. Bakın yani üçüncü bir kişi var arkadaşlar. Yani Her ne kadar zihninde de çıksa imparator. Biraz bu insan gaddar, ketun, narsist bir insan. Ben bilirim. Biliyorsunuz imparator neydi? İmparator ülkeyi yöneten, gaddar, ketun. Hani ben bilirim. Hani herkes ona danışırdı her şeyi. Yani biraz ketun size karşı arkadaşlar. Yani size karşı biraz narsist. Fakat sonuç kartlarıma gel, yani sonuç kartlarımın şimdiki zamana bak, bu geçmişteydi, yakın geçmişte. Bu da şimdiki zaman. Değnek altılısı prens şeklinde gelecek ama gelecek arkadaşlar. Yani sizinle hem iletişime girecek hem de gelecek arkadaşlar. Fakat umduğu gibi olmayabilir arkadaşlar. Bu insan acı çekiyor. Bu insan her konuda acı çekiyor arkadaşlar. Yani belki umduğu dağlara kar yağdı. Belki umduğunu bulamadı. Bilemiyorum. Sizinle ilgili de olabilir. Başka şeylerle de ilgili olabilir. Çünkü bu kart sonuç kartının gelecek kartında çıktı maalesef. Biraz bu insandan yani şöyle diyeyim. Tabii ki hayat sizin hayatınız. Yani eğer Filiz Hanım yani denk gelip de seyrederseniz bu insan biraz yani umutsuz vaka. Çünkü yani çok şey kafasında döndürüyor. Çok sorumlulukları var. Bağlılıkları çok yani bilmiyorum. Yani gelecek kartında biraz yani umutsuz biliyorsunuz. Kılıçlar biraz aşka meşke soğuktur. Yani kılıçlar daha çok beyin, mantık ve zihni işletir. Hani biraz gelecekte yani biraz bu insana yani olmayacak gibi yani ihtimal veremeyeceğim. Hani tamam prens adımlarıyla gelecek. Hani iletişim olacak sizinle evet ama gelecek kartında maalesef yani acı çekiyor. Yani ya sizinle ilgili de olabilir. Bir başkalarıyla da ilgili olabilir. Yani umduğunu bulamamış. Yani acı çekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kılıçlar yani böğründe, karnında yani delik deşik olmuş. Öleni var da gömeni yok derler ya hani o misal yani. Bu kadar açılım arkadaşlar. Aldım, kabul ettim. Yani ya, tabii ki hayat sizin hayatınız. Karışamam, saygı duyarım. Filiz Hanım bana böyle bir talepte bulundu. Ben de tabii dedim. Neden olmasın? Gerçi cevap yazmamıştım, yazamamıştım rahatsızlığımdan dolayı maalesef. Ama dedim bugün kendimi biraz iyi hissettim. Dedim neden olmasın? Hani yani sizlerin soruları benim başımın üstünde. Yani ben çok seviniyorum. Ama böyle çıkması tabii ki hoşuma gitmiyor bu kartlar ama hani evet eylemi adımı olacak. Seviyor sizi, hoşlanıyor.
Ama işte dediğim gibi yani sorumlulukları var, bağlı olduğu insanlar var, düşündüğü insanlar var. Ha size sadece prens şeklinde anca gelecek arkadaşlar. O da siz kabul ederseniz yani iletişim olacak ama umduğunuz gibi bir iletişim olmayacak arkadaşlarım. Yani yoksa sizinle ilgili düşünceleri, planları var. Ama dediğim gibi size karşı biraz katlar olabilir, sert olabilir. Yani narsist bir şekilde olabilir. Yani çünkü imparator çıktı. Yani böyle çıktı arkadaşlarım. Yani bu bakım bu kadar. Kusura bakmayın. İsterdim ki çok çok iyi bir bakım olsun. Ama kartlar ne diyorsa ben de inanın size onları diyorum. Yani ne eksik ne fazla neyse onu söylüyorum arkadaşlarım. Çok seviyorum sizi. Kalbimi gönderiyorum. Dediğim gibi çıkma yasağı en sonunda gerçekleşti. Olması gereken buydu. Ama işte o olmadı maalesef bir takım sorunlar nedeniyle. Olsun, zararın neresinden dönülürse dönsün kârdır. Umarım bugünden sonra bari bundan sonra uyarız kurallara, hastalığı yeneriz ve gerçekten bu virüs illeti defolur gider, gelmemek üzere arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Alma verme dengesine dikkat edelim. Abone olalım, beğeni yapalım arkadaşlar. TikTok'ta hesap var. Eğer bakarsanız sevinirim, memnun olurum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Yarın inşallah Allah nasip ederse görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Kalbimi yolluyorum.